Şeriat bağının gülü, Tarikat-ı Ahmet'in yolu, hakikat tutanın eli efendim, Şahı Sultan Hu Nakşibendi. Okurlar hatmi hacegan, bulurlar vuslat-ı Rahman, aşka gül gibi burhan efendim, Şahı Sultan Hu Nakşibendi. Tenasızların tenahı, vakıfı sırrı ilahi, 12 tarikatın şahı efendim, Şahı Sultan Hu Nakşibendi. Erenler olursa muin, mürşidi kutsil arifin, Pirimiz Bahaettin efendim, Şahı Sultan Hu Nakşibendi. Kıymetli izleyicilerimiz, bir İz Bırakanlar programıyla yine huzurlarınızdayız. Bugün Halid-i Bağdadi Hazretlerinin Anadolu'daki halifelerinden Memiş Efendi ile ilgili sizlere bilgiler vermeye çalışacağız. Şu anda yanımızda birbirinden değerli konuklarımız var. İsterseniz hemen ben onları tanıtmaya başlayayım. Ziya Kuz Beyefendi, Memiş Efendi Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yardımcı Doçent Doktor İsmail Bilgili Bey, Karabük Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi. Yine Ahmet Çelik Bey, o da araştırmacı yazar. Bu konularla ilgili hem araştırıyorlar hem yazıyorlar, kitaplar yazıyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, evet, sizlere Memiş Efendi ile ilgili bilgi vereceğimizi söylemiştik. Tabii yanımızda Memiş Efendi sülalesinden, ailesinden, ahfadından Ziya Bey var. Kendileri Memiş Efendi'nin hayatı ile ilgili bizlere bilgi verecekler. Buyurun efendim.
Muhammed Bey, Memiş Efendi Hazretlerinin vefatının 159. yıl dönümü münasebetiyle böyle bir program yaptığınız için başta zat haliniz olmak üzere Konya TV ailesine çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Konya'mızın manevi mimarlarını tanıtma fırsatını bize veriyorsunuz. Muhammed Bey, VTR görüntülerinde de bahsedildi benim söyleyeceklerimin çoğu. Ben kısaca Memiş Efendi'nin çocukları, onların hayatları hakkında bilgi vereceğim inşallah. Az evvel VTR'de de gösterildiği gibi Memiş Efendi Hazretlerinin Baki aleme göçtükleri zaman 7 oğlu ve 4 kızı bulunmaktaydı. Memiş Efendi Hazretlerinin Erkek evlatlarının hepsi alim. Kimisi müderris, kimisi şeyh, kimisi efendime söyleyeyim müftü, kadı ve yine damatların hepsi alim. Bunu da buradan belirtelim. Oğlanlarından birincisi Muhammed Bahaettin Efendi. Az evvel Vetre'de gösterdik. Diğer bir oğlu Mustafa Asım Efendi. Uzun yıllar Bozkır Müftülüğü görevinde bulunmuş. 1906 yılında Hocaköy'ünde vefat etmiş ve mezarı oradadır. Hala Hocaköy'ünde Bozkır'da Koca Müftü diye anılır. Salnamelerde, resmi evraklarda da ismi geçmektedir. Ve yine diğer bir oğlu Ubeydullah Efendi 1881 yılında Hocaköy'ünde vefat etmiştir. Kendisinin kabirleri Üçpınar'da Kurşunlu Camii avlusunda bulunmaktadır. Ve diğer bir oğlu Şeyh Halid Efendi 1881 yılında Üçpınar'dan Karaman'a irşat göreviyle gitmiş. Karaman'da uzun yıllar Kettane Medresesi'nde müderrislik yapmış ve tekkesinde şeyhlik görevini yürütmüştür. 1909 yılında Karaman'da vefat etmiştir. Diğer bir oğlu Zeynel Abidin. Bu oğlu 18-20 yaşlarında Karacahisar köyünde vefat etmiştir. Rahmetli babam dedemle birlikte Karacahisar mezara ziyaretine gittiklerinden bahsederdi. Tam hafızımış. Hem Kur'an-ı Kerim hafızı hem hadis-i şerif hafızıymış. Nazardan çatlayarak öldüğünden babam rahmetli bahsederdi. Ve yine Memiş Efendi Hazretleri'nin diğer bir oğlu Abdullah Sıddık Efendi 1921 yılında Üçpınar'da vefat etmiştir. Diğer bir oğlu Hasan Kutsi Efendi 1921 veya 22'li yıllarda Konya'da vefat etmiştir. Hacı Fettah mezarlığında metfundur. Kız evlatları Havva Hanım, Fatma Hanım, Ayşe Hanım, Hatice Kübra Hanım bulunmaktadır. Memiş Efendi Hazretlerinin özellikle oğulları Muhammed Bahaettin Efendi ve Hasan Kutsi Efendi. Bunların çocukları Ali Rıza Kutsi Efendi, Zeynel Abidin Efendi, Rifat Efendi ve Ahmet Ziya Efendiler kanalıyla Konya'mızın eğitimine, kültürüne, basınına, tasavvufi hayatına büyük katkıları olmuştur. Ben kendilerine Cenab-ı Allah'tan rahmetler diliyorum. Tabi bu eğitime katkıları, tasavvufi yöne katkıları hakkında hocalarımın, Ahmet Bey'in, İsmail Bey'in büyük bilgileri var. Benim söyleyeceklerimin çoğunu VTR'de görüntülerinde söylendi. Ben işin ehillerine sözü bırakmak için sözümü burada bitiriyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet İsmail Bey, Ahmet Çelik Bey ile tabii ki bir kitap hazırladınız. Memiş Efendi ile ilgili olmak üzere. Muhammed Kutsi el Bozkıri isimli bir kitap. Bu kitabın hazırlanma süreciyle ilgili bilgi verebilir misiniz acaba?
İnşallah. Şimdi hakikaten Muhammed Kutsi el-Bozkırı, yani Konya'mızın ilmi ve manevi dinamiklerinden temel taşını oluşturan şahsiyetlerden gerçekten üzerinde durulması gereken bir şahıs ve Hadim'de özellikle Hadimi Hazretlerinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den itibaren gelmiş olan o hem ilim hem ahlak eğitiminin birlikte yürütüldüğü eğitim müesseselerinin devamını sağlayan bir şahıstır. Bu yönüyle günümüze de aslında çok örneklik bir yapısı vardı. Ve çok enteresandır. Konya'mızın sanki böyle bir alimleri çeken bir mıknatıslı görevi de bulunmakta. Ve o dönemlerde Memiş Efendi'nin yaşadığı dönemde Hadim bölgesindeki o ilmi faaliyetler sonraya Memiş Efendi ve sülalesi, yani çocukları ve torunları vasıtasıyla Ziya Bey'in de kısaca temas ettiği devam etmiş. Şöyle bir baktığımız zaman biraz geriye doğru 12. asırdan itibaren işte Hz. Mevlana'nın Konya'ya gelmesi ve o dönemlerde Memiş Efendi'nin dedelerinin de Ebu Said Horasani Hazretlerinin de büyük bir aile yekünü olarak Konya üzerine gelmeleri ve Bozkır tarafına yönlendirilmeleri bir anlamda orada bir temel atma ve o bölgeyi biraz daha da canlandırma faaliyetlerini başlatmış oldu.
Eğitim, kültür, tasavvufi açıdan o bölgeyi geliştirmek düşüncesi değil mi? Yani manevi açıdan o bölgenin gelişmesi.
Tabii bir açıdan yani aslında ailelerin kalabalık bir şekilde bir yere getirilmesi oranın toplu eğitimine katkı sağlanması amacına yönelik ve Memiş Efendi sülalesinin de çok öteden beri bu düşünceyle getirilmiş olması Konya'mıza sonraki dönemlerde büyük bir katkı sağlamıştır.
Evet.
Böyle büyük bir şahsiyeti biz aslında üzerinde araştırmaya başladıktan sonra fark ettik. Benim rahmetli dedem, eşimin dedesi, Hafız Ahmet Büyük Sakarya Hoca Efendi sürekli Memiş Efendi'den anlatırdı. Bazı menkıbelerden bahsederdi ve Mevlana Halid-i Bağdadi ile arasında geçen bazı olaylardan anlatırdı. Hatta meşhur, herkesin bilmiş olduğu bir şey var. Bir aralarına geçen diyalog var.
Buyurun.
Onu kısaca hem bir iz etmesi anlamında aktarmak arzu ederim. Halid-i Bağdadi Hazretleri eğitim esnasında öğrencilerine kaplarını getirmelerini ister ve o kaplarına pekmez, bir miktar pekmez koyarak geri götürmelerini söyler. Birkaç gün sonra Halid-i Bağdadi Hazretleri o vermiş olduğu pekmezlerin getirilmesini arzu eder. Memiş Efendi dışında hiçbir öğrencisi pekmezi getiremez. Kapları boş.
Evet.
Halid-i Bağdadi Hazretleri sorarmış. Niçin? Onlar da efendim siz bize pekmezi verdiniz, biz de yedik. Memiş Efendi'ye dönmüş. Peki sen niçin pekmezi tüketmedin? Efendim yiyin demediniz demiş. Pekmezi verdiniz ama tüketin demediniz. Ve şu meşhur rahmetli Ahmet dedem şunu sürekli söylerdi. Halid-i Bağdadi Hazretleri Memiş Efendi için bir dağlı geldi, ne varsa aldı götürdü.
Evet.
Burada aslında Memiş Efendi'nin kıymetini, değerini belirtmeye çalışıyor ve Anadolu'nun aslanı olarak da Halid-i Bağdadi Hazretleri Memiş Efendi'yi nitelendiriyordu.
Evet.
Şimdi bu çalışmayı neden başlatmış olduk? Başta söylediğimiz gibi aslında Memiş Efendi'nin eğitime getirmiş olduğu ve öteden beri gelen bir süreci biraz daha kökleştirme, yani sadece ilmi yönde eğitim değil, bununla beraber ahlak eğitiminin de ön plana çıkmasını arzu eden ve bu doğrultuda gayret sarf eden bir şahsiyet.
Evet.
Mesela Karacahisar'da, Hocaköy'de ve sonradan göçüp vefat ettiği Çavuş'ta, Çavuş kasabasında oluşturmuş olduğu müesseseler, medreseler onun aynı zamanda din ilimlerinin yanında astronomiye varıncaya kadar diğer ilimlerle de meşgul olduğuna dair elimizde bazı bilgilere ulaşmış olduk. O bilgileri temin etmiş olduk. İşte bu ve bir de şu özelliği de var. Memiş Efendi sadece kendisini bu ilmi hayata veya insanların toplumun yetiştirilmesine adamıyor. Aynı zamanda çocuklarını da birer birer ilgilenmek suretiyle sanki bu sahaya vakfediyor. Ve bu çocukları vasıtasıyla işte Konya'mız, Karaman ve Manisa'ya kadar etkisi, hatta Trabzon'a kadar etkisi uzanan bir ilmi dalgalanmaya, yayılmaya vesile oluyor. Eseri hazırlarken şöyle bir süreç takip ettik Ahmet Hocam'la beraber. Memiş Efendi'nin sülalesinden, ahvadından Hasan Kutsi Efendi'nin, Memiş Efendi'nin oğlu olan Hasan Kutsi Efendi'nin sülalesinden gelen İzi Süt sahipleri, İzi ailesi, Hasan Hüseyin İzi beyefendi, o dedeleriyle ilgili, Memiş Efendi ile ilgili sürekli bir çalışma yapılmasını arzu ediyordu. Bu konuyla ilgili bir çaba içerisine girmişti ve konuyu bizimle de paylaşınca ben de bunun ileriye dönük bir hayra vesile olacağı düşüncesiyle hemen aklıma Ahmet Hocam geldi. Sağ olsun, zaten ilahiyat yıllarında biliyorum bu konuda alimler hayatı ile ilgili bibliografik çalışmalar var. Çok genel, geniş çalışmalar var. İlgisi olan bir arkadaşımız. Ve birlikte bu çalışmanın yürütülmesiyle inşallah bir hizmete vesile olur amacını güttük. Tabii ki şimdi araştırılacak olan şahıs hakikaten büyük bir kişilik. Şimdi elde de çok fazla bir kaynak yok. Şöyle bir genel tarama yaptığımız zaman. O zaman ne yapacağız? En güzeli işin görünür zahiri desteklerinin yanında bir de asıl bu işi götürecek bir takım manevi destekler arama yoluna gittik. Ve birlikte Ahmet Hocam'la birlikte Hacı Fettah mezarlığını, orada Memiş Efendi'nin oğlu ve Halife-i Mutlakası diye söylenen, kendisinden sonra bu ilmi ve ahlaki eğitimi üstlenen en başta gelen şahsiyetlerden Muhammed Bahaüddin Efendi'nin kabrini, yine Memiş Efendi'nin oğlu Hasan Kutsi Efendi'nin kabrini ve Memiş Efendi'nin sülalesinden orada metfun bulunanların kabirlerini ziyaret. Ve ondan sonra sağ olsun Hasan Hüseyin İzi Bey bizi Çavuş kasabasına götürdü. Beraber gittik ve Çavuş kasabasında türbe ziyaretimiz gerçekleşti.
Ve o türbe ziyaretimiz yani benim açımdan çok verimli oldu. Daha içeriye girerken bile yani üzerimizde hissetmiş olduğumuz bir manevi var.
Manevi atmosfer değil mi?
Evet.
Bir etkisi var.
Var. Yani içeriden bir
Belediye başkanımız da zaten VTR esnasında söyledim. Yurt içinden, yurt dışından ziyaret edenlerin olduğunu ve oraya gelenlerin müthiş bir şekilde rahatladığından bahsetti. Maddi manevi mutlaka feyiz ve bereket olduğundan bahsetmiştim. Herhalde siz de aynı şeyleri düşünüyorsunuz ve onları insan gittiği zaman zaten hissediyor.
çok isabetli söylemiş. Tabii. Yani içeriden öyle bir hoş koku hissediyorsunuz ki yani sanki farklı bir atmosfere girer gibi. Ve içeride ziyaretlerimizi yaparken bir amca geldi ve orada bir görüşme yaptık. Necip amca rahmetli oldu şimdi.
Allah rahmet eylesin.
Ve bizim de selamlaştıktan sonra Ahmet Hocam ya biraz otursak konuşsak şöyle bir iki bize Memiş Efendi ile ilgili bir şeyler de anlatsan diye. Çünkü Necip amca kendinin Necip olarak tanıttıktan sonra ben dedi aslında camiye yani namaza, öğle namazına çok erken vakitte gelmezdim. Fakat bugün bir değişiklik oldu.
Evet.
Saat 11 civarıydı herhalde.
Evet, 11 civarıydı. Memiş Efendi beni yönlendirdi. Orada benim 3 tane misafirim var.
Evet.
Onlarla git ilgilen diye yönlendirince ben de onun için geldim. Biz de tam arayıp bulamadığımız bir şey tabii. Hemen oturduk, sohbet ettik. Yani çok enteresan şeylerden bahsetti.
Evet, kitabın hazırlanış süreci son noktaya doğru nasıl olgunlaştı?
Ha işte bunlar bizim için bir anlamda manevi destek oldu.
Evet.
Ama bu manevi desteğin dışında tabii ki Konya kültürüne sahip ilahiyat hocalarımızdan Allah selamet versin Ali Osman Koçkuzu hocamızın katkıları da çok büyüktür. Zira onunla birkaç kez röportaj yaptık. Bu sülaleyi güzelce bilen ve bu sülalenin devamıyla ilgili bilgiye sahip olan insandır. Onun röportajları ve bize nasıl araştırma yapmamıza dair yönlendirmeleri, ipuçları verdi. Sonra Mehmet Eminoğlu hocamızla görüştük. Allah razı olsun, sağ olsun. O da yine zaten sülaleden gelen bir şahsiyet. Onun da bilgileri, yönlendirmeleri ve devamında biz tabii ki bu sülaleyle bağlantısı olan, bu sülaleden olan veya bu konuyla ilgili bilgisi olan kişilerle röportaj, onu devam ettirdik. Bunun yanında da aynı zamanda Koyunoğlu Müzesi Kütüphanesi'ni, ondan sonra Bölge Yazma Eserler Kütüphanesi'ni taradık ve Mesela İstanbul'da İbrahim Hakkı Konyalı Kütüphanesi, Selimiye Camisi'nin hemen bitişiğinde.
Evet.
Orayı da taradık. Ve bununla birlikte Başbakanlık Osmanlı arşivine orada da Memiş Efendi ile ilgili ve onun torunları ile ilgili bir taramaya girdik. Elde ettiğimiz bilgileri kitaplaştırdık ve 2008 yılında ilk baskısı çıktı. Bu ilk baskı biraz hızlı hazırlanmış bir kitap oldu. Hacmi biraz küçük. Ama sonra bu kitapla ilgili çalışmalara devam edince o belgeleri, bilgileri toplayıp tekrar bir ikinci baskı ve üçüncü baskı, en sonunda da şu anda elimizde bulunan son baskısını yapmış olduk. Muhammed Kutsi El-Bozkırı. Bu çalışmayı biraz görsellikle zinetlendirmeye, süslemeye gayret ettik. Ve çalışmada kullanmış olduğumuz belgeleri, fotoğrafları içerisinde yeri geçtiği yerde sonuna atmaksızın kullanmak gayretine gittik. Ve özellikle baş tarafta kitabın kapağında kullanmış olduğumuz hat ve bir de arka kısmında kullandığımız hat kayınbabam Mustafa Büyüksakarya Hoca Efendi'nin hattıdır. O yönüyle de kitaba ayrı bir zenginlik katmıştır. Aynı zamanda içerisinde de ressam Celil Erkal'ın kara kalem çalışması, türbeyle ilgili kara kalem çalışmasını yerleştirdik. Yani kitabı bu hatların konması aslında biraz Memiş Efendi'nin oğlu Hasan Kutsi Efendi'nin de bir sanatı, hat sanatı ve onun oğlu olan Ahmet Ferit Ülgen'de de aynı özellik var. Yani işin ilmi boyutu ve onlarda bulunan bu estetik, bu sanat yönü hepsini bir araya getirme gayretine gittik. Tabii ki biraz değinerek, yani çok ayrıntıya girme fırsatı olmadı. Ve bu sene işte bu kitap bu şekilde son halini almış oldu. Ama dönem hakikaten önemli bir dönem. Çalışmalar, o eğitim çalışmaları irdelenmesi gereken çok önemli çalışmalar. İnşallah bundan sonra diğer araştırmacılarımız da bu konuyla ilgili, kendi özel sahasıyla ilgili bu konuya eğilir ve daha istifade edilecek nice güzellikle ortaya çıkarırlar.
Efendim teşekkür ediyoruz İsmail Bey.
Bu konuya ben bir ilavede bulunmak istiyorum. Yani
Kusura bakmayın, reklamımız var. Reklamlardan sonra inşallah Ahmet Bey devam edeceğiz. Şimdi reklamlar.